Merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe oynuyoruz. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk sevgilim.
Nasılsın canım?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar umarım sizler de iyisiniz. Hızlı o zaman ranked patlatıyoruz.
Haydi bakalım. Birincilikle sonuçlanacak inşallah. İnanıyor oraya ben.
Yeni gelen. <laughs>
Ya.
Oy.
Helal.
İyi oynadın.
Güzel.
Yeni sloganım.
Aşkım.
Efendim.
Vuramadım topa. Kaleye gidiyorlar.
Canın sağ olsun.
Sorry. Benim suçum. Abi şaka mısınız ya? Beni nasıl tutabilirsiniz?
Abi nasıl ya?
Abi şaka mısınız? Kimsenin o topa vuramaması arkadaşlar.
Yine girmedi.
Ah vuramadım.
Abi.
Ah neyse tamam.
Yedik.
Tamam sıkıntı yok. No problema. Hallederiz.
Ben de o zaman.
Nitron bitti. Üzgünüm. O kadar.
Araya aldılar.
Hadi vur. Yes be.
Helal be.
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Biz neyiz? Bitirim ikili.
Takımız. <laughs>
Ya. Bizim takımımızın adı Bitirim İkili.
İşte bu.
Adamlar sinirlendi herhalde.
Oo. Ya nasıl ya?
Aa.
Yapacağım hiçbir şey yok ama ya.
Olsun, sorun yok. 3-3, 3-3. Bir gol atıyoruz. Hatta iki gol atarız. 38 saniye var.
Okey.
Ama gol yemememiz lazım.
Elimizden ne geliyorsa.
Aşk.
Aşkım be.
Üzgün.
Çok gaz verdin ya.
Ama ya. Of.
Ente.
Neyse. Bir gol atarız şimdi değil mi aşkım?
Hemen fırından yeni çıkmış ayarlıyorum. Nitron bitti ama.
Tamam, kurtardım. Hadi be, vuramadım.
Of, işte bu be.
Yes. Tamam, 4-4 overtime'a kaldık arkadaşlar. <coughs> Süper. Gidiyorum.
Hocam.
Havaya atıyorum.
Okey.
Havaya atamadım lan. Adam gelmedi.
O olmadı.
Adam gelmedi.
Olmadı.
Hayır.
Olmadı.
Heh.
Neyse.
Aa.
Ya şaka mıyız ya? Neyse, ilk maçın günahı almaz. Ha, WhatsApp'ı spam atıyorlar bir de.
Aynen öyle.
Onlara tek cevabım.
<laughs>
<laughs> O zaman serisinden başlatıyorum hemen.
Hemen başlatalım.
Durmaksızın. Paslanmışız arkadaşlar ya.
Bayağı paslanmışız.
Baya.
Arabamı mı değiştirsem diye düşünmüyor değilim yani şu an.
Tamam, öbür maçtan sonra istiyorsan.
Değiştiremedim herhalde. Bakayım. Bakayım bakayım. Evet, Octane ile oynuyorum. Olsun, tamam. Yapacak bir şey yok.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Onu ben de sordum daha demin. Aa, vuramadım. Şaka mısın ya? Abi bu kadar uçmasanız mı?
Vur. Hadi be.
Abi şaka gibi. Abi. Önümde çok fazla adam olunca arabamı görmüyorum.
İyi blok attım ha. Bunlar niye ki?
Adam kendi kalesine mi kaldırdı?
Evet evet. Evet evet, ben de onu fark ettim. Nitrom yok. Double'ım yok. Bilgin olsun. Yani bu alemde teksin.
Tamam.
Gel. Tık. Abi olmadı. Helal.
Of, gitmedi ya. Girseydi o iyiydi ya arkadaşlar. Hayır. Heh.
Kurtardım.
Nitro bitti. Tamam, süper.
Güzel. İyi döndü.
İlk golü attık.
O zaman bende.
Sen de.
Oy oy. <gasps>
Aşkım adam. Ya şaka mısınız ya?
Hı, işte bu.
Vuramadım. Nitrom yok.
Ya.
Aşkım ya.
Ya şaka mıyım ya? Helal be.
Ben vurdum.
Nice shot.
Ya bilgisayar roketinde oynayamasam da telefonda oynayabiliyorum arkadaşlar. İşte bir şeyler yapıyoruz ya. Biz de biraz iyiyiz ya.
Ya. Ucundan dokundum. Tuh.
Aslında güzel. Oha çok güzel.
Çaldım.
Aşkım ya. Niye öyle? Benim golümdü o ama. Benim golümdü.
<laughs>
Arkadaşlar hep çalıyor ya.
Abi.
Aşkım vuracaktım ben ona ya.
Altın vuruş atayım dedim.
Abi <laughs> bak. Vurup gol atabilecekken.
He. Evet. Yendik.
Yani hep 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 böylesin ama ya. Hep böylesin ya.
Güzeldi. O zaman son maça seri gidelim.
Golümü çaldı ya.
Son maçı yapıştıralım hiç durmadan. Arkadaşlar çok fena bir maç olacak. Net yeneceğiz. Hazır mısın? İçim öyle doldu.
Hazırım hayatım.
Geliyor bomba.
Aynı şeyden bana da geldi. Bak şimdi ne yapıyorum sana. Bak şimdi.
Tahmin ettiğim.
Aa, niye gözükmüyor bende?
Çünkü onu takman gerekiyor. Evet.
Aa, pardon özür dilerim. Ben daldım.
Evet sen o daldın.
Gol oldu biraz.
Ama bu böyle olmaz hocam.
Neyse tamam. Tamam. Geldim. Hallediyoruz. Aa dokunamadım la.
Olur olur. Nasıl ya? İnşallah direkt kalır. Neyse kaleye döndüm ben.
Topu ben kaldırdım biraz da ya.
Ya benim hatam.
Özür dilerim arkadaşlar.
Ben de tutamadım. Sıkıntı yok. Başlayalım mı artık?
Evet. Artık 2-0 oldu. Attım havaya. Sen de.
Top ortada kaldı.
Kalede. Aa, ne oluyor abi?
Hadi hadi.
Aramızda paslaştık adamlarla resmen.
Nitrom yok. Tutamam hiçbir şekilde.
Tamam, ben kaleye doğru.
Hadi ya.
Hadi be, başaramadım. Helal be.
Hadi be. Girmedi ya. Abi şaka mısınız ya?
Tüh, o çok kötü oldu bak. O adam ona vur.
Adama kaldırmış gibi oldum ama yapacak hiçbir şeyim yok. Atabilecek mi? Atarsın be. Hadi be.
Ente ente. Arkadaşı vuracak. Tamam.
<laughs>
<laughs> Şeref golü atıldı. Sen de. Nitro kalmadı. Helal. Adam vurdu. Sana bıraktım.
Aşkım adama kaldırmış gibi oldum. Üzgünüm ama.
Abi be. Neyse, adam nitrosunu yedi yedi. Ya aşkım sana bıraktım. Vur. Helal be. Ah be.
Aa!
Helal. 2. <laughs>
Hayırdır ya. Thanks yazalım bari.
Adamla işbirliğim var.
8 saniye. Atar mıyız? Bence atarız.
Ah ya deme işte bak. Sende de bendeki huylar olduğunu bildiğim için. Ah be, adam bıraktı.
Aa.
Enti güzeldi ya. Keyif aldık. O zaman serisinden menüye dönelim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.